Adam mı gördün?
Duydum.
Biri yok oğlum. Ses gelmiyor anasını satayım. Aa kanka.
Ah Özsan al. Al kanka, Kraken aldım kanka.
Aa orada.
Aldım bak bak bak, Kraken'la bunu yapıyorum bak.
Pompalı çıksa ya la. Aa. Kimse yok oğlum, değil mi?
Amına koydum, alamadım.
Ya alamadım.
Aldım <laughs> aldım.
<laughs> Ya alamadım da. Kanka şu yukarıya çık da orada. Burası neresi amına?
Ananı s- geleyim mi lan?
Birlikte gidelim. Niye birlikte gitmiyoruz?
Evet, çok da şey değil.
Lootunuz eksikse şurada şeyi alalım. Var mı loot?
Ananı sikim. Orospu çocuğu, ödüm koptu ödüm koptu ödüm koptu.
Oo, burada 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 burada. on canım kaldı.
Buradan çıkar mıyım?
Shift space yapmıyorum.
Amına koy.
Çıkabilirsin.
Buradan çıkar. Amına koy.
Oha! Ne yaptın orada?
Kanka kanka burada dikkat et bak. Dikkat et Allah için.
Ya bırak beni. Ben de heal alacağım.
Abi hiç mermim yok ya.
Ya ya hayır hayır.
Buradan ben mermi şey yapayım da.
Ya her şeyi alıyor.
Mermim.
Hiçbir şey adam.
Özsan üç iki bir ne işte.
Yukarıda adam var.
Amına koyup timingi keser mi?
Kanka çıkma. Yapma yapma. Geri düştü.
Birini Heroes Room'u ölüyor. Rushlıyorum. Çayımı da içeyim. Oh. Oh yarabbim şükür.
Ben öldüm zaten. Ananı sikeyim.
Ay ay.
Bir dakika bir dakika durun orası.
Ananı ay.
<laughs>
Ya orada saklanır mı amına koyayım?
Ay. Adamlar da ne malmış amına koyayım.
Evet üç olsaydı yine.
Ay. İnanılmazsın Özsan, kaç vurmuş? Özsan bir ulti atsaydın be.
Kanka ben biraz az vurmuşum. Ne diyorsun?
Özsan inanılmazsın.
Oğlum doldu az önce stop.
O ne lan, bezelye adam var.
Bak.
Korkutucu bir adam. Yıldıray o nasıl bir araba sürme amına koyayım, geri zekalı ya.
Ya amına koydum. Oha.
<laughs> Ne oldu orospu çocuğu, ben orada mıyım sanıyorsun ha?
Oha.
Hadi onu aslında ölürüm de patla.
Ben daha aslan.
Üç iksir var.
Ananı sikeyim.
Hata yaptım.
Bir de zaten amına koyayım.
Bir elma keseyim de geliyorum.
Benim de canımı çektirdi şu an. Ben de mi kessin?
Kesmeden yiyemiyorsunuz mu kanka peki elmayı?
Kanka kesmeden yersin de bilgisayar başına nasıl sıçacaksın?
Ne demek nasıl yiyeceksin ya?
Oğlum elin ıslanacak, ıslak elle mouse'a dokunacağım.
Kanka sen ne yapıyorsun abi? Bir dakika. Elman ne senin kanka? Şu Japon videolarında sıkınca böyle musluk gibi akan elmalardan mı amına koyayım?
Kanka.
Ya tamam da elin ş- sonuçta şekerleniyor. Elmanın içinde şeker var ya.
Kanka elimi elmanın içine sokmayacağım.
İl kanka.
Kabuğundan tutacağım ya amına koyayım. <laughs>
Peçete falan da yok.
Ya oğlum tamam.
Diğeri en solumuzda, en solumuzda.
Nice öldü.
doksan dokuz. Dur amına uçacağım onun. Ananı.
Nice be.
Semih?
Ya.
Semih?
Semih.
Semih?
Semih.
Semih!
Semih iptal oldu yine amına koyayım. Aa Sema.
Semih!
Adam arkadaşını kaldırdı Semih.
Semih bu bu Semih bu. Adam emot atıyor önümde Semih. Semih! Semih amına koyayım Semih hadi be.
Abi bir dakika reload istiyorum ya.
Semih kayaya vurma. Kanka alt F dört.
Amına koyayım. Ya öbürünü de patlattılar. Amına koyayım. Semih. <laughs> Bütün tekerleklerimiz patladı Semih. Gidemiyoruz.
Özcan polis arabası çalalım. Polis arabası.
Semih. Orada polis arabası çal. Götümü vereceğim. Öyle bir şey yok. Şunu çal amına koyayım. Atla şuna.
Onu ne yapacağız?
Atla şuna, gitmiyor bu. Semih öldün mü amına koyayım? Ha tamam. Araba çok kötü kanka. <laughs> Bu inanılmaz kötü ama bir şekilde başaracağız.
Bakın izleyin.
Yürü Ali yürü gidelim.
Lan tekerleğim koptu.
Lan terse gidiyorsun. Salak amına koyayım.
Maalesef.
Kanka bakın bakın teker.
<laughs>
Tekerleğim.
Salak.
Hayır, bunların asıl amacı amına koyayım sizin arabanın önden gelen tehlikeleri savuşturmak amına koyayım.
Tekerleğim yok amına.
Salaklar kendi tehlike.
Abi yok ki, tehlike yok.
Az ilerleyin, az ilerleyin.
Yok yok dur şunları öldüreceğim.
Amına koyayım.
İlerleyin ilerleyin. Adamlar bizi tarıyor adamlar. Aracım delik deşik oldu.
Oğlum siz, siz sürekli hareket edin.
<laughs> Ya Yıldıray'la paslaştık.
Gel gel gel.
Gel.
Tamam bir dakika, herkes gel de biz de senden kapışıyoruz.
Oh.
Amına koyayım.
Dur.
Amına.
Bıçak yok bıçak.
<laughs>
Oha kanka ne yapıyorsun?
Semih düştü amına koyayım.
Hadi abi öldü. Bu nasıl iş?
<laughs> Öldü. Semih öldü amına koyayım.
<laughs> Motorcu haklı beyler.
Ya amına koyayım kanka, ne olur motor almayın ya.
Orospu çocuğu sinyal vermeden önümüze kırdı amına koyayım. Evet, o zaman ben, ben burada eğilerek durayım, sen üstümde ayakta dur, gel buraya.
Şurada.
Tamam.
Direkt vuralım.
Ben de burada durayım mı?
<laughs> Vurduk vurduk. Tiplere bak.
Vandal atsana ya.
Dolduruyorum.
Jet. Jet birader bir vandal atsana.
Niye yapma jet dolandırıcı?
Van- Vandal vandal vandal.
Başka? Çarpıldı.
Ölün amına koyayım ölün.
Bir düşman kaldı. Hızlı hızlı.
Çok komik.
Kestirmeden.
Selamun aleyküm.
Anlamadın galiba dünyalı dostum. Kaçırıldın.
<laughs>